Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Bugün <laughs> toka çekme günüm benim. Fırsat bulmuşken yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar renk renk yapabilirsiniz. Bir önceki videolarımda şunların yapılışını göstermiştim. Yine bir tane yapalım. Ve hemen dilerseniz başlayalım. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayalım lütfen. Şöyle tersinden de tutalım şöyle. Kenarda dursunlar öyle. Şarjım mı bitiyor? Yok. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. on üç zincir çekerek başlayalım. Önce zeminini yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İkinciye bir sık iğne. iki H D C. Bir dakika arkadaşlar, lambayı yakacağım. Hava karardı. Evet arkadaşlar, on üç zincir çektim. İkinciye bir sık iğne, iki tane H D C, iki tane D C, yani iki trabzan, bir tane yaptım, ikinciyi yapıyorum. İki tane üçlü trabzan, yine iki iki yapalım. Bir tane yaptım, ikinciyi yapıyorum, üçlü trabzan. Yanına iki tane D C, iki trabzan. Baştakine aynısını yapıyoruz. Bir, bir tane iki trabzan daha. iki H D C. Hepsini birden çekiyorum dolayıp. Bakın, battım, hepsini birden çektim. Ve bir sık iğne. Aynı yere bir sık iğne daha yapıyorum, dönüyorum. Tekrar şimdi bir sık iğne, iki H D C, iki D C, bir, iki, yani ikili trabzan yapıyoruz. iki D C, yakından çektiğimiz için delik görünebilir ama delik değil. Sık iğne, iki D C, iki D C. Şimdi iki tane üç trabzan, bir, iki, üç, bir tane daha, bir, atamadım. bir, iki, üç trabzan, iki tane yaptık. Şimdi bir tane ikili trabzan, yanına da ikili trabzan. Aslında hep aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. iki H D C ve bir sık iğne. Geldik köşeye. Bu köşenin içine üç tane sık iğne. Dönüşü rahat yapabilmemiz için, kıvrılmaması için. Şimdi bu köşede de aynısını yapacağız. üç tane sık iğne yapacağız. Ve bir sıra sık iğne yapalım. Gelelim. Evet arkadaşlar, bir sıra sık iğnemi yaptım, geldim. Şimdi üç zincir. Önceki çektiğim videolarda da söylemiştim. Şöyle bir tane atlamayacağız köşelerde. Hemen yanına kaydırma yapıyorum. Bundan sonrakilerde kaydıracağız. üç zincir, bir atla bir kaydır. Yani şu atlamayı yapmıyoruz köşede. Hemen dibine yapıyorum ki germe yapmasın. Şimdi üç, bir, iki, üç zincir çektim. Bir tane atladım, bir tane kaydırıyorum. Kaydıramadık, takıldı. Evet. üç zincir, bir atla bir kaydır. üç zincir, son sıramız zaten. Bir atla bir kaydır. bir. Bu sırayı böyle tamamlayalım arkadaşlar. Hemen laleye geçelim. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Kenar yaptım son sıramızı. üç sıradan oluşuyor dediğim gibi. Kahverengi ipimi aldım. Şöyle ortadan bir yerden iğnemi batırıyorum. Şöyle uzatıyorum yukarı doğru. Tekrar alttan girdiğim yerden batıyorum tekrar. Bakın şöyle iki kat yapıyorum.
Parmağımla tutarken aynı yerden dipten batıyorum. Ve ortasından tekrar giriyorum. <coughs> Ortasından girdikten sonra yine içine değil de şu hemen dibine, dışından batıyoruz. Sapını yaptık. Tekrar aynı yerden ortadan giriyorum. Diğer tarafı da yapacağız bu şekilde. Dibinden batıyorum. Elimle tuttum diğer tarafı. Ortadan batıp çıkıyorum. İçine değil dışına bakın. Hemen dibinde dışına batarak, evet, arkadan çıkıyoruz. Sabitleyip kesiyoruz ipimizi. Evet arkadaşlar. Mor renkten yapacağım laleyi. İstediğiniz renkten yapabilirsiniz. Sarı, siyah, beyaz, kırmızı. Her rengi de çok güzel olur. Şimdi sihirli halkayla başlıyoruz. Bir, bir tane sabitledik. Fıstıklar aklım gitti. Yeniden yapalım. Şöyle sabitliyorum. Altı tanesi sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. İlk yaptığımız yere kaydırma yapıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Şuraya bir tane ip koyalım. Yerimiz belli olsun. Şimdi her ilmeğe çift batacağız.
Bir çift. Şu ipinizi şöyle gevşek bırakmayın, dibinde dursun. İkinci çift. <coughs> Üçüncü çift. Dördüncü çift. Beşinci çift ve altıncı çiftimizi yapacağız. Ve ilk ilmeğimizi kaydırma yaparak sabitliyorum. Şu sihirli halkanın ipini çekiyorum arkadaşlar. Yavaşça çekin ve buraya bir sabitleyin arkadan. İçinden geçirip şöyle düğüm atar gibi ki arası açılmasın. Böyle de yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra ben bu ilk sırada, yani ikinci sırada şu ördüğüm iple bu alttaki sihirli halkanın ipini bağlıyorum. Şöyle daha sağlam oluyor. Evet. Şimdi tekrar ipimizi koyalım. Ne yaptık arkadaşlar? altı yaptık, on iki yaptık. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Sıra başına kadar bu şekilde yapacağız. Bir tek, bir çift. on sekiz sık iğnemiz olacak. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift.
Şimdi her ilmeğimiz, her ilmeğin içine batarak sık iğne yaptım. Daha şu ipe de gerek yok. Şimdi beş sıra arkadaşlar hiçbir şey yapmadan beş sıra olduğu gibi öreceğiz. Sonra lalemizin şeklini vereceğiz. Böyle hiçbir şey yapmadan, yani toplamda şu başlangıç kısmından şuradan itibaren şöyle sayarsanız sekiz sıra örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz sırayı ördüm ben. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra ördüm ve ipimi kestim. Şimdi şunu şöyle bir zincir çekip tığımı çıkarttım ve hafifçe içine elyaf koyacağız. Az bir şey. Ve arkadaşlar fiyatlandırmayı söylemek istiyorum. Bu çıt çıt tokaları hani iki tarafı da yapanı da alanı da düşünmek gerekiyor. Minimum en, en az elli liraya, hani elli altmış liraya satabilirsiniz. Kurtarır. Dediğim gibi alanı da yapanı da düşünmek gerekiyor. Rahatlıkla kurtarır. Abartmaya da gerek yok. Ama oyuncaklar için aynı şeyi söyleyemem. Oyuncak bebekler artık iki bin yirmi dört yılındayız. Tabi yapana göre değişse de güzel yapanlar için, ustalar için, bizler için bir buçuk yeni başlayıp güzel yapıp satanlar da bir iki yüz, bir üç yüzden satabilir. Artık bin iki yüzden aşağı bebek yok. Yani bu da böyle birine. Şöyle azıcık daha elyaf koyayım. Şimdi bana kızacaklardır fiyat söylüyorum diye. Ama hakikaten bu tokalarda fazla abartmaya gerek yok. Salkım tokalar tabii ki daha fazla olur. Pahalıya gider. yüz yüz elliden aşağı gitmez. Çünkü dört tane çift kat çift çift yapılıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle ikiye katladım. Şiş, iğnemi karşıdan geçirdim. Tekrar bu tarafa geldim. İki kere şu iki kere şöyle diktim. Şuraya elyafımız görünmeyecek. İçine sabitliyoruz. Şöyle itekliyorum, sabitliyorum diyorum. Bugünlük bu son videom olsun. Şimdi iğneyi içinden geçirdim. Şöyle karşı tarafa bu sefer. Karşıdan.
İki kere iki taraftan, iki kere de çevirip diğer iki taraftan iki iki dikiyoruz. Ve lalemiz oluşuyor. Bakın uçtan da yaptık. Bunu da <clears throat> şu kahverengi kısmı şu, şuradan da yapabilirsiniz. Fark etmez. Şöyle ben sar, sağlam olsun diye uçtan yaptım. Bunu da buna dikeceğiz arkadaşlar. Altına keçe geleceği için hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Bunu dikeceğiz. Dediğim gibi renk renk laleleri yapabilirsiniz. Her renk yapabilirsiniz. Şahsen ben yapmayı düşünüyorum. Tokalar evet hoşuma gitti. Daha sonra ayçiçek tokayı, puf tokayı, farklı tokalar var. Onlardan da gösteririm inşallah. Böyle dikerken biraz çekin. İpler görünmesin. Üstten, alttan, yandan lale çıkmasın. Şöyle sağlam olsun. Yaptığımız işi güzel yapalım arkadaşlar. Baştan sağma olmasın, kötü olmasın, kaliteli olsun. Alan da satan da pişman olmasın. Herkes memnun olsun. Herkes işini düzgün yaparsa ülkemiz çok daha güzel yerlere gelecektir. Ben inanıyorum. Evet, bir tane de şuradan yapalım. İpim de bitiyor. Evet, sabitleyelim ve keselim. Herhangi bir yerden şöyle girelim. Tamamdır. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bakın renk renk yapabilirsiniz. Şurada kaymış kahverengisi. Ya da yok, aynı yapmışım. Bura şey olmuş, tamam. Bunu da böyle yapmışım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.